Hayırdır Şeyma? Neden geldin?
Hey gidi hey. Adalet timsali koskoca Kadir Aydın'ı bir gün şurada şu halde ziyaret edeceğimi söyleseler asla inanmazdım.
Ne istiyorsun?
Çocuğunun annesi olarak sana iki çift laf söylemeye hakkım var. Hemen defans yapma. Aç gözlerini artık Kadir, aç. Sen buralara düşecek adam değilsin. Bu saçma sapan aşk oyunundan dolayı şu düştüğün durumlara bak.
Ben Barkın'a gelip buraya tadını çıkar diye değil, kızımıza göz kulak ol diye haber ver demiştim.
Ben tadını falan çıkarmıyorum. Sen de benim çocuğumun babasısın. Üzülüyorum şu haline. Ayrıca da bir düşünsene. Eğer ben orada olsaydım, sen burada olsaydın bana ne laflar ne laflar, ne ağır nutuklar yapardın ha? Yanılıyor muyum? Her zaman yaptığın gibi. Avukata ihtiyacın var mı? Yardım edebilirim istiyorsan biliyorsun.
Daha o kadar kontrolü kaybetmedim, merak etme. Bu öfkeyle sen beni müebbete mahkum ettirirsin.
Nasıl oldu bu? Hı? Ya gerçekten merak ediyorum. Yani o kadını alma hırsın katil olacak kadar gözünü kararttı mı ha?
Sence ben mi yaptım?
Yapmadın mı? Vallahi <laughs> ben seni tanıyamıyorum.
yirmi yılı boşuna yaşamışız seninle. Çıkar mısın Şeyma?
Söyleyeceklerim daha bitmedi.
Çık dedim sana! Senin buraya gelip kızımızı bu yaşananlara nasıl hazırlayacağımızı tartışman lazım. Gelmiş alay ediyorsun benimle. Ya git zehrini başkasına akıt. Git lütfen.
Ben kızımla ilgilenirim Kadir. Sen hiç merak etme. Ayrıca buradan bakınca da hiç kızına önem veren biri gibi gözükmüyorsun. Söyleyeyim de ben. İnşallah yapmışsındır ve umarım ceza alırsın da kızımla aramızdan çekilirsin. Bir huzur verirsin be bize.
Bülent! Avukat hanıma yolu gösterir misin?
Sen hiç merak etme, ben yolu biliyorum. Sana iyi batışlar Kadir.
Şu halimize bak. Tam her şey yoluna giriyor diyoruz, daha beter karambol oluyor.
Hadi.
Ana, gel bir de elimden tut istersen. İmzalarken çağırırlar seni.
Merhaba. Kadir Aydın'ı görmek istiyorum. Gözaltına almışsınız.
Nesi oluyorsunuz?
Arkadaşıyım.
Öyle olmuyor ama. Arkadaşlık kabul ettiğimiz bir şey değil. Avukatı olsanız olur, karısı olsanız olur ya da kız kardeşi. Nişanlısı bile olsanız bir şekilde alırdık yanına ama arkadaş olmaz.
Tamam anladım. O kadar ayrıntılı anlatmanıza gerek yok.
Vay vay vay. Yılın olay kadını da buradaymış. Nasıl bir duygu? Hı? Anlatsana. Paylaşılamamak, Kadir'in sana olan bu tutkusu. Hı? Önce senin için canını öne attı, şimdi de can mı alacak? Hay yirmi yılda biz bu tutkuyu göremedik vallahi. Nasıl başarıyorsun? Anlatsana. Birkaç taktik falan versene. Niye cevap vermiyorsun ki? Resmen senin için ne güneşler batıyor ya. Hoşuna gidiyor değil mi? Kesin hoşuna gidiyor.
Gerçekten seninle uğraşamayacağım. Çekilir misin?
Bak, hatırlıyor musun? Ben de sana bunu demiştim. Çekilir misin aramızdan dedim. Bu şehri terk et dedim. Ama sen ne yaptın? Hı? Bak şimdi eserine izle. Kadir mahvoldu. Emekleriyle yarattığı bütün kariyerini sen mahvediyorsun. Anladın mı? Hani sen sözde çok iyi kalplisin, meleksin, çok iyi bir annesin ya. Benim evladım evlat değil mi ya? Sen onun geleceğiyle nasıl oynarsın? Hala ortalıkta dolaşıyorsun, hala aramızdasın.
Bak sana son kez söylüyorum. Ben seninle Kadir'in arasına girmedim. Demek ki o yirmi yılda kurmaya çalıştığın yuva sağlam değilmiş. En ufak bir şeyde yıkıldı bak.
Sen kendini böyle mi kandırıyorsun? Pes vallahi, pes.
Kusura bakmayın. Konuşmanızı duydum da siz Kadir abimi görmek istiyorsunuz.
Evet.
Gelin benimle.
Gülperi, nasıl aldılar seni içeri?
Sevenin çokmuş.
Kadir nasıl yaptın bunu? Ne geçti aranızda? Neden bıçakladın Eyüp'ü?
Senin ağzından çıkan kulağın duyuyor mu Gülperi?
Bir sır var dedin. Sonra geldin nikaha bastın. Sonradan duyuyorum Eyüp'ü ofise çağırmışsın. Sen söylemezsen ben söylerim demişsin. Ne oldu? Nasıl sinirlendirdi seni de adamı bıçakladın ya?
Ne diyorsun sen Gülperi? Karşıma geçmiş nasıl bıçakladın diyorsun. Hiç mi anlamadın beni, hiç mi tanımadın? Ya herkes inanabilir, herkes yanılabilir ama sen... Yazıklar olsun. Ya resmen bitirdin beni şu anda.
Kadir. Hasan görmüş, oradaymış. Kadir yaptı diyor. Babasını o bulmuş, şimdi hastanede adam. O öyle diyor, sen böyle diyorsun. Ben vallahi kime inanacağımı şaşırdım ya.
Bana inanacaksın, bana.
Hasan oradaymış diyorum, gözüyle görmüş çocuk. Hasan yalan söylemez.
Git sor bakalım Hasan'a. Tam olarak ne görmüş, git bir sor. Lütfen.
Ne ne görmüş, sen ne ima etmeye çalışıyorsun? Hasan babasını korumak için yalan mı söylüyor? Bunu mu söylüyorsun?
Bak Gülperi, İnsan bazen duymadığı, görmediği halde beyin tamamlar. Sonucu bariz bir olay var neticede. Bazen insan gerçekler yerine ezberinden gider. Böyle kaç insan boşu boşuna mahkum oldu, hapse girdi biliyor musun? Haberin var mı? Lütfen, lütfen git sor Hasan'a. Görmüş mü beni? Elimde bıçağı görmüş mü? Babasının bedenine bıçakla saldırdığımı görmüş mü? Gözleriyle görmüş mü? Lütfen git sor.
Sen bıçaklamadıysan kim bıçakladı?
Ya kendi kendini bıçakladı. Kendi kendini yaraladı. Anlamıyor musun? Adam hasta, manyak. Bu derece manyak bir adam bu. Ya hiç düşünmedin mi? Beni yargılayıp asmadan önce Eyüp'ün nasıl bir adam olduğunu hiç düşünmedin mi? Ya bu adam sana şiddet uygulamış bir adam. Gidip ona inanıyorsun, bana. Sana bunca zaman iyilikten başka hiçbir şey yapmamış adama inanmıyorsun. Beni yargılayıp asıyorsun.
Gülperi Hanım, sizi bekliyorlar. Hasan Taşkın ifadesi bitmiş, velisi olarak imza alacakmışsınız.
Of. Ana vallahi billahi çok sıkıldım. Eve gidesim var. Geleyim mi yanına?
Ajda Can'a yazar mısın? Biraz daha sabretmesi lazım.
Ay vallahi ne yapsam etsem güldüremedim yüzünü bunun ben. Ha, bildin mi? Sıkıntıdan patladı çocuk.
Tamam haklısın ama.
Yani hakkısı hakkısı yok Gülperi. Ben de ablamın duruşmasına gideceğim. Öğle yemeğine bir sürü rezervasyon var. Dükkanı kapatamam, unuttun mu? Vallahi klonla kendini gel Gülperi. Ne yapıyorsan yap gel. Tamam canım. Hadi bay bay. Sana kek vereyim mi dostum? Hey.
Ana, neredeydin? Bakındım sana göremedim.
E buradaydım. Bir okuyabilir miyim?
Hanımefendi, oğlun okudu. O anlasın. Zaten savcı tepemde.
Ana, ben zaten sana anlattım ya. Benim dediğimden başka bir şey yazmıyor orada.
Tamam, nereye imzalayacağım?
Şuraya. Savcı daha sonra seni ifadeye çağırabilir. Haber veririz.
İyi günler, hadi.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ ol. Al bunu işte.
Avukatın sonu böyle olsun ben de istemezdim ana. Ama işte herkes ettiğini buluyor. Öyle değil mi?
Şimdi sen söyle bakayım ne yazdın ifadende?
Ne diye sorup duruyorsun bana? Hem nereye kayboldun o arada? Yeni bir durum mu var?
Oğlum senin bir sözün hepimizin hayatını değiştirecek. İyi düşündün mü? Sen Kadir'i babanı bıçaklarken gördün mü?
Ben oraya geldiğimde, yani yanlarına geldiğimde babam geri geri düşüyordu. Karnında da bıçak vardı. Kadir de aynı böyle tam karşısındaydı.
Tamam yani bıçaklarken gördün mü?
Şey, yani geçirdiği anımı diyorsun.
Evet.
Ne fark eder ana, neyi değiştirir?
Her şeyi değiştirir. Şimdi iyi düşün. Sen babanın yanına gittiğinde baban yığılırken bıçak Kadir'in elinde miydi?
Ana komiser bana içeride bu kadar soru sormadı. Sen buraya gelirken senin aklında bu sorular yoktu. Sen gittin Kadir'i gördün değil mi? <laughs> Gittin onu gördün. Bana bak. Sen gittin Kadir'i gördün. Onunla konuştun. Artık sana ne söylediyse senin kafan bulandı değil mi? Aklın şaştı. Kalbin şaştı. Yalan mı? Cevap ver ana, yalan mı?
Evet gittim Kadir'i gördüm, onunla konuştum. Adam ben yapmadım diyor.
Sen de ona inanıyorsun, öyle mi? Hastanede iki seksen yatan babamı unuttun. Sen artık kafayı yedin ana. Anladın mı? Sen artık kafayı yedin. Benim babam bıçaklandı. Kadir bıçakladı onu. Alem görmüş, herkes görmüş. Ben görmüşüm ne görmemişim ne. O yaptı. Anladın mı? O yaptı.
Hasan. Oğlum. Bak bıçaklanma anını sen de görmemişsin. Emin değilsin. Ben seni çok iyi anlıyorum. Babanın haklı çıkmasını istiyorsun. Onun söyledikleri doğru olsun istiyorsun. Ama Kadir'in de bir hayatı var. Onun da bir evladı var. Doğru tartmak lazım. Kadir'i sen de çok iyi tanıyorsun. Yani bu olanlar biraz tuhaf değil mi? Senin aklın kadar vicdanın da iyidir. İyi düşün ne olur.
Ana sus. Allah aşkına sus. Dediğin gibi ben seçimimi yaptım. Babama inandım ve inanıyorum da. Avukatın elinde bıçağı görmemiş olabilirim. Ama o yaptı. Ben biliyorum. Benim aklımı da kalbimi de bulandırma.
Hasan, Hasan. Hasan.
Hasan, özrünü kabul etmem için bir çiçek falan getirmen gerekiyordu. Hani?
Selen tamam. Haklısın. Parti midir nedir artık? Söz verdim gelemedim. Ama özür dilemeye de gelmedim. Çünkü çok daha önemli bir işim çıktı. Hatta şu an daha da büyük bir belanın içindeyim.
Artık şaşıran yerlerim ağrıyor Hasan. Yani şu an ne oldu?
Selen ben sana en başından söyledim. Benden bir yol olmaz. Benim yüküm ağır dedim. Sen dedin derdimizi paylaşalım diye.
Sevgilim şaka yapıyorum. Tamam, sana kapris yapmaya gelmiyor. Hemen ters yapıyorsun. Neyse, gel bir kahve falan içelim. Sahilde yürürüz. Anlatırsın hem. Dinlemek istiyorum seni.
Gelemem Selen. Ben Artemis'i görmeye geldim acil.
Umarım bir gün benim için de gelirsin Hasan. Gelirsen ara, tamam mı?
Hasan? Selen çoktan gitti.
Ben senin için gelmedim. Seni görmeye geldim.
Neyse Doruk, yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu? Yüzün beş karış.
Hadi gel yürüyelim biraz.
Beni buraya sürüklediğine göre durum bayağı ciddi. Hadi anlat, ne oldu?
Çilli bu sabah. Çilli bu sabah benim babam bıçaklandı.
Ciddi olamazsın. Bir şey olmadı değil mi? İyi mi baban?
İyi. Çok şükür yani şu anda bir sıkıntı yok. Ciddi bir durum yok.
Ben çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl oldu peki bu iş? Yani hangi psikopat yapar ki böyle bir şeyi? Yakalanmadı mı yoksa? Kimin yaptığı belli mi peki?
Artemis. Babamı senin baban bıçakladı.
Of Hasan ya. İki saattir dinliyorum ben de burada salak salak. Yani espri anlayışının bu kadar magmaya yakın olduğunu bilmiyordum. Ş- şaka değil mi? Saçma sapan bir şaka yaptın sadece. Hasan sen ne dediğinin farkında mısın? Ya babamdan bahsediyoruz ya. Babam kimseye ufacık bir zarar bile veremez ki.
Çilli. Bak ben seni anlıyorum. Sen şimdi şoka girdin.
Şoka girdin sen. Ama bak, ben bu yüzden geldim. Okula bu yüzden geldim ben. Benden duy istedim önce. Duyduğunda yanında olayım istedim. Ben oradaydım. Ne yazık ki, ne yazık ki bu da gerçek. İnsanın içinde demek ki her şey var. Yani olabiliyor böyle bir şey.
Yalan söylüyorsun, inanmıyorum sana.
Artemis.
Ya bırak dokunma, istemiyorum.
Artemis, Artemis, Artemis bir bana bak. Bir bana bak. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Ben söylüyorum. Maalesef senin baban bir katil.
Bu söylediklerine çok pis pişman olacaksın.
Çilli. Artemis. Artemis. Artemis.
Neredesin kızım, açsana. Of Artemis ya. Ne zaman bitecek bu ergenlik ya Rabbim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden...
Nereden çıktı bu ya?
Bir anlasam. Buyur geç otur.
Adının dosyada geçtiğini görünce duruma vakıf oldum. Bizim savcı Adnan bakıyor dosyaya. Sen de kendini savunacakmışsın. Bir kopya getireyim dedim.
Eyvallah. Savcı ne diyor?
Bütün ifadeler tamammış. Maalesef Mobese'ye de güvenlik kamerasına takılan, senin ifade ettiğin gibi adamın kendini bıçakladığına dair bir an yok. Bir kargaşa var sadece.
Nedir? Nöbetçi mahkemeye sevk edecek herhalde. Tutuklu mu?
Tutuklu. Üzgünüm Kadir.
Ya bu adam resmen bana komplo kurdu Erdem. Sen durumu biliyorsun. İşlediği cinayeti ortaya çıkarmayayım diye resmen ayağının altından kaldırtmak istiyor beni. Aklınca beni tutuklatacak, kendisi istediği hayatı yaşayacak. Suriye'deki müebbetten de yırtacak.
Korkarım başarıyor da. Alınan ifadeler, bıçakta parmak izinin olmayışı, yani senin eldiven takıyor olman durum aleyhine.
kırk yılın başı bir eldiven taktık. Hiç mi yok gören birisi, görgü tanığı? O kadar kalabalıktı ki. Kesin birisinin görmüş olması lazım.
Tabii ama kim?
Bakın benim babamı görmem lazım. Ya benim babam avukat, kimseye bir zarar vermez ki. Ya suçları hapse o gönderir. Lütfen beni babama gönderin.
Küçük hanım tamam. Lütfen sakinleşin biraz. Bir prosedürümüz var bizim. Biraz nefes alın şurada lütfen.
Ya ne nefesinden bahsediyorsunuz siz ya? Benim babamı orada tutamazsınız.
Artemis. Kıvırcık sen niye beklemedin beni bakayım? Ha? Tamam, tamam, tamam dur. Tamam. Hı? Tamam.
Amca beni ne olur babama götür lütfen.
Tamam canımın içi ama önce bir sakinleş. Bir sakinleş. Tamam mı? Geçti. Ha, abim seni böyle görmesin bak. Tamam mı?
Tamam.
Sakin.
Tamam.
Gel.
Baba.
Sen niye geldin? Portakal çiçeğim.
Senin ne işin var burada? Hadi çıkarsınlar seni hemen.
Bir tanem. Korkma, iyiyim ben. Bir şey yok, iyiyim.
Mahkemeye çıkacak dedi polis. Tutuklanacak mısın? Hapse mi gideceksin?
Kuzum, korkma. Bak bir yanlış anlama var. Her şey ortaya çıkacak. Ben de dışarı çıkacağım. Hiç merak etme.
Ne zaman?
En yakın zamanda.
Ya öyle olmazsa? Ya tutuklu yargılanırsan? En az bir ay sonraya verirlermiş duruşmayı. Bir ay cezaevinde mi kalacaksın o zaman?
Bana bak, sen nereden biliyorsun ha? Tutuklu yargılamayı falan. Ha? Nereden biliyorsun? Gel bakayım. Babaya bir moral öpücüğü ver. Hadi.
Baba.
Bak. Ben iyiyim. Tamam. Beni merak etme. Gerçeklerin ortaya çıkmasını da sağlayacağım. Senden tek ricam. Güçlü ol. Olur mu? Lütfen. Güveniyor musun bana?
Kendimden çok sana güveniyorum. Sen benim tanıdığım en akıllı insansın. Çözeceğini biliyorum ben. Korkum sevgimden. Ama söz korkmayacağım. Zaten bir sürü derdim var, bir de benimle uğraşma.
Ah sen benim başıma gelmiş en güzel şeysin. Ben seninle nasıl uğraşmam? Hı? Ben seninle nasıl uğraşmam? Kırmızı saçlı kızım benim.
Arti. Hadi sen bize biraz müsaade et. Kapıda bekle beni. Hı? Benim babamla konuşmam lazım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ben yine geleceğim. O zamana kadar kendine çok iyi bakacaksın. Yoksa bozuşuruz bak.
Tamam, söz.
Barkın, acele etmemiz lazım. Tamam mı? Savcı nöbetçi mahkemeye yollamış dosyayı. Şimdi esnaftan mesnaftan birilerini bulmamız lazım şahit. O kadar kalabalıktı ki orası. Mutlaka birileri görmüştür. Artık herkesin elinde kamera var. Çekmiştir, illaki birileri çekmiştir. Ben evrağı hazırladım. Bıçağın giriş yönünün hesaplanması lazım. Tamam. Bu hastaneden çıkmadan adli tıp mutlaka gidip tahkik etsin.
Tamam abi, ben ne yapar eder yetiştiririm nöbetçi mahkemeye. Tamam.
Anladın değil mi?
Tamam, merak etme sen.
Kardeşim. Kardeşim benim.
Abi hiç merak etme. Ben senin yanındayım, yedirmem seni kimseye.
Biliyorum. İyi ki varsın sen.
Abi bu sefer hayal kırıklığına uğratmayacağım seni. Dikkat et.